Alabiliriz.
Ve yirmi altı yıldır devam eden Cargill davaları süreci yeni bir aşamaya geldi. bir bölü yirmi beş bin ölçekli İznik Gölü Nazım İmar Planı'nın ve bir bölü bin ölçekli uygulama imar planlarının iptali üzerine dava konusu edilen Cargill'e ait üç adet ruhsat hukuki dayanağı kalmadığı, gerek, kalmadığı gerekçesiyle iptal edilmiştir. Bu durumda mevcut tesislerin de hiçbir hukuki dayanağı kalmamıştır. Bursa Valiliği ve Orhangazi Belediyesi'nden verilen yapı kullanım, çalışma izin ve ruhsatlarının iptaliyle hukuki dayanağı kalmayan tesisin mühürlenerek çalışmasının durdurulması ve yıkılması talep edilmiştir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Cargill kararında sürecin tamamının hukuka aykırı olduğunu, yargı kararlarının uygulanmadığını, bunun da hukuk devleti ilkesine aykırı olduğu tespitini yapmıştır. Bu karar sonrası Cargill süreci Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi tarafından yoğunlaştırılmış izlemeye alınmıştır. Uzun dönemde Türkiye'nin kararları uygulamamakta ısrarcı olduğu kanaatine varılırsa, meselenin bir ihlal prosedürü altında tekrar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin önüne getirilmesi zayıf bir ihtimal de olsa gündeme gelebilecektir. Küresel ısınma, biyoçeşitlilik kaybı, toprak ve su kirliliği ile su kıtlığı gıda güvenliğimizi tehdit etmektedir. D S İ verilerine göre Cargill yılda bir milyon dört yüz elli sekiz bin ton metreküp su kullanmaktadır. Bu suyu yüz yirmi ila yüz elli beş metre derinlikli kuyulardan stratejik yeraltı sularından çekmektedir. Dünyanın ve ülkemizin küresel iklim krizini yaşadığı ve krizin daha da şiddetlenmesinin beklendiği, ülke genelinde su krizinin yaşandığı bir dönemde stratejik yeraltı su kaynaklarımız üstelik bedavaya bu çok uluslu şirketin sömürüsüne terk edilemez. On yıllardır süren böyle bir süreçten sonra bile Türk milletinin egemenliğinin bir kısmını kullanan yargı kararlarını yıllarca uygulamayarak anayasayı ve Türk milletinin egemenlik yetkisini ihlal eden kişiler ve kamu kurumlarını bir kez daha hukuka ve insan haklarına saygılı olmaya çağırıyoruz. Takdir Yüce Türk milletinin ve onun egemenlik hakkının bir kısmını kullanan Türk yargısının.